Aralık ayına girdiğimiz şu günlerde Milli Piyango yılbaşı bilet fiyatları epey merak ediliyor. Her yıl binlerce kişinin yeni yılda büyük ikramiyenin sahibi olma umuduyla satın aldığı Milli Piyango biletleri bu sene 100 milyon TL oldu. Peki Milli Piyango yılbaşı bilet fiyatları ne kadar? Onu soracağız.
Yılbaşı biletlerimiz bu sene 25 TL çeyrek biletlerimiz, yarım 50, tam 100 TL. Geçen seneye göre bilet satışlarımız oldukça düşük gidiyor. Bu hastalıktan dolayı, pandemi sürecini yaşadığımızdan dolayı etkilendiğini düşünüyoruz. Son günlere doğru artacağını da tahmin ediyoruz. Çünkü şu anda tek umut şans oyunları. Hiçbir yerden gelir kaynağı olmayan esnafımız, kapalı olan esnaflarımızın çoğunluğu dükkanlarını açamadığı için cebinde 5 lirası varsa 10 lira yapma peşinde. Tabii bu ne kadar olumlu ne kadar olumsuz onu bilemeyiz. Çünkü her zaman tutmaz. Elindeki paradan da olabilirsiniz. Milli Piyango bu sene büyük ikramiyesi 100 milyon. Özelleşti. Biletlerimiz barkodlu şekilde. Sahte olma olasılığı düşük. Sahte olma yapılması imkansız artık. Barkodlu olduğu için. Yani şans dağıtmaya devam edeceğiz. 2015 yılında Niğde'nin en büyük, Türkiye'nin en büyük ikramiyesini veren bayiyiz. Tekrardan neden olmasın?